Merhaba, şimdi bu yeleğimi değiştireceğim hıp hızlıca. Gördüğünüz gibi bir hile falan olmayacak. Şimdi biraz imkansız gibi ama daha önce denemelerimde başarılı olmuştum. Başlıyorum. İşte gördüğünüz gibi çok hızlıyım ve değiştirdim. Şimdi de gördüğünüz gibi yeleğim yine yanımda. Bunu şimdi tekrardan hıp hızlı giyeceğim. Yeleğim işte burada. Şöyle çevirdim. Bekleyin bir dakika. Elim kayıyor da. Gördüğünüz gibi yine hıp hızlıca değiştirdim. Bunun sırrını size verebilir miyim bilmiyorum. Da zaten hepiniz yapamazsınız. Çok fena zor. Sadece çok çalışırsanız olabilir. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.